Havada adam var. Çatı indi. Lan nasıl ben 5 seviye kasıtla mı indin? Birle iniyor kanka birle. Lan 5 tane body yedi. Kanka bacaklarına kollarına değmiştir. Merdivende o şu an dur. Tam şurada biri. Üst kata çıktı beyler. Yedi biraz. 3 tane yedi. Yerde bitir. Ha, yerde bit. Allah pencereden 3 <laughs> <üç> kişi çıktı. La bana oğlum sen mı bak ya? <laughs> Belir. yetiştin gibi tuna. Tam sırtıma dur. Tamam. Serhat abi, 3 pencere var ya. Her birinde bir kafa <laughs> vardı az önce. <laughs> Gördüm. Şimdi hala o kafalar bakıyor. Dönüyorlar <laughs> ha. Doldu. <Doldanmış. gülüyor> Bir ele Ama Evdeki aile Soldakinin canı çok az. Birini bitirdim ben bunlardan. Haberiniz olsun. Lan dışarı. Tamam. Baygın. Tamam, onu da çektim. Sola dikkat et Tuna, Tuna. Sen daha bayılmazsan iyi. Tamam. Hamza geliyor zaten. Bunlar bir de Nerede adam? Gökten düştü. şu. Bir evde bir şu. evde sol evde. bir Demin alayım mı? Attı mı infolarını kanka sağ sol? Sol alt Adam iniyor şuraya beyler. Tam infoya doğru indi kurban oraya. Gidiyor şey ise Oynuyor. Uzak oynuyor böyle şuraya oynadı. Tamam. Yetişemedim. Altın yok. baygın mı? Ba baygın baygın. Altın baygın. Arka geliyor ha. Bunda adam var hala ya. Baygın o. Az solda dur Serhat abi. Sağda da adam var. Mavi de. O s**k görse bizi vururdu da. Ha, şimdi şey... bakıyor. Kaldıracağım bırakmayacağım seni. Tamam şunu bitireceğim. Arkadaki ne oldu? Botto. Yo yo daha arkada var. Bak geliyor. Traktörün oraya geliyor. Beni de bir kaldırın ya. Serhat abi vurman lazım. O adamı. Canım sıfır. Tamam 5 saniye kalkıyorum Bak, ben. Mı? Kitim yok. Ha varmış. Oynadın sağla Tuna biraz. Selam ses ses yapıyoruz. Bir Son bir. İki baygın o zaman. Ya şuna bir tava atalım ya. Gel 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 hep beraber yumruk gel. Gel yani araya alacağız gel. Ondan geliyor. Ondan avradın. <laughs> oy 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 oy. Şıkır şıkır arkadaşlar şıkır şıkır. Aynen. Bir ölür bindiriliriz oldu ya. Vallahi bak kaç kere bayıldık toplam? Bayıldık ama ölmedik. Ya iyi valla. M24 var. M24'ü ben alam ya. Buradaki içerideki lootlara baksanıza diyeceğim de Hamza hepsini almış ki. Bom. Beyler. Allah bomboş. Evet bunu şu an, şu an teyit edebiliyorum. 5 <laughs> tane enerji attım Yedi, almayın onu. 7.62 bıraktım buraya baya. Çok kötüydü kaza. Beyler e, adam şurada. Ağaçta. Evet ağaçta. Ben de şartledim orayı. Bir tane daha geliyor oraya. Bir tane de arkasında <laughs> <laughs> Demiyorum. Çüş evet, lan. Ben Ben seyfe e geçerken bayıldım ya. Dediğim olay işte. Abi medkit attım mı ona. At bakayım At, attı da. Hayır burdan kafa gözüküyor mu? Gözüküyor. Eğilirken görünüyor. Eğilirken ne? Allah hmm. Allah. Az açıldım mı görünüyor. Adamlar yüksekte diyor. Aynı enginde olsa görünmez de. Geler. Şey yapalım. Bagi'ye canını doldur. Bagi'ye binelim gidelim. Kanka adamlar var. Doldur canını. Göster mi? Doldur canını. Tuna, Tuna, Tuna gel, Tuna gel. Gel, gel abi. Yalnız biz atmamız lazım yoksa beni arabada direkt çıkıyor. Headshot yedi, headshot yedi. Çabucak. 3 deyince. 1 2 3. Abi gel gel. Yedi vuracak tabii. Bırakıyorum kanka. Tuna, ne sana? Ha? Oy, nasıl sarıyorlar lan? Benim var ya. Nasıl tarıyorlar? Nasıl beni tarıyor de, ya? beni de, beni de. Sanırsın büyük günah ben işlemişim. Aynen. Hamza vallahi kanka. Neyse sağlık sağlık olsun ya. Birin headshot vurdum dedim herhalde taramazlar gene de taradı arabaya binince. Biraz aparçılık yaptı adam ama. Yukarı abi çıkıyorlar. Ya. Yukarı çıkıyorlar Serhat abi şuraya doğru. Canım yok ki. Dağınıklar. Aha yayın yayın mı koptu? Ne yazıyor? Sonuçta bağlantı kesildi, evet. Tam da böyle bir yerde ki... Arkadaşlar, çok kritik yerlerde oyunda bağlantı kesiliyor. Galiba adamlarda yayını kapatma hilesi var. Ben öyle gördüm. Yeni hile çıktı. Serdar abi, gördün mü adamı? Gördüm değil mi adamı? Gördüm, gördüm. Aradan Ama öl ya! Ama öl, öl! Ölmüyor ya 5 tane mermiydi ya Açmayacağım ölüm tekrar Ölmüyor abi ya 10 kill 1662 hasar arkadaşlar Her şey buraya kadar çok güzeldi <gülüyor> <gülüyor>